Allahu Ekber, ordumuz olsun.
Cümleten selam aleyküm dostlar. Gündem yoğun. Yeni gündemle tekrardan sizlerle beraberim. Gazze eksenindeki hararetli gelişmeler, son durumda neler oluyor, neler bitiyor, Bilal Feyza sizler için derleyip topladı. Son sürat anlatmaya başlıyorum. İlk olarak Ürdün Kralı Beyaz Saray'da, Amerika'da, Trump'la zirve, Trump'la görüşme, Ürdün Kralı'nın ürkek ve ne yapacağını bilmez halleri kamuoyunda, Amerikan kamuoyunda ve Arap kamuoyunda büyük dikkat çekti. İşte o anlar. Ürdün Kralı adeta Trump'ı öve öve bitiremiyor. Ürdün Kralı adeta Trump'ı yere göğe sığdıramıyor. Orta Doğu'ya bir barış gelecekse, bir istikrar gelecekse, bölgemize bir huzur gelecekse sizin sayenizde olacaktır diyor Ürdün Kralı. Böylece Arap kamuoyu ne diyor? Ürdün Gazze'yi satıyor. Evet. Ürdün şunu diyor Ürdün Kralı Trump'a. Ya Gazze'lileri bana bulaştırma, bana gönderme. Mısır'a mı gönderirsin, Lübnan'a mı gönderirsin, Suriye'ye mi, Türkiye'ye mi, Kıbrıs'a mı gönderirsin? Oraları gönder, bana gönderme. Geri kalan noktada ben senin her dediğin durumu yapacağım dediği iddia ediliyor. Tabii ön planda değil de kapalı kapılar ardında. Şimdi Trump ne diyor? Biz Gazze'lileri alacağız. Gazze'yi biz Amerika işgal edecek, ilhak edecek. Evet, Amerika Gazze'yi ilhak edecek. Orada yeni bir şehir yapacağız. Orada yeni bir turistik şehir yapacağız. Ama Gazze'liler orada olamaz. Onları Ürdün'e göndereceğiz, Mısır'a göndereceğiz diyor. Aha da bu sarı domuz Trump. Ürdün Kralı apar topar gitti. Beyaz Saray'da görüşme yaptı. Ürdün Kralı'nın ve onun babasının ve onun dedesinin her zaman soyundan gelen alışkanlık, satma. Nasıl ki zamanda biz Türkleri sattı, Osmanlıları sattı, arkasından hançerledi. Bu Ürdün Kralı'nın babası, dedesi. Şimdi aynısını da torunu yapıyor, oğlu yapıyor. Ne diyor? Gazze'yi bölgeye refah ve huzur getirecek biri var, o da sizsiniz demeye getiriyor Ürdün Kralı Trump'a karşı. <laughs> Ürdün Kralı'nın dedesi Şerif Hüseyin Osmanlı'yı arkadan hançerlediydi. Osmanlı'ya karşı İngilizlerle beraber hareket ettiydi ve bir kral olma, Arap kralı olma haliyle Türkleri arkadan hançerlediydi. Aha da bu soldakinin dedesi, sağdaki Şerif Hüseyin Osmanlı zamanında Mekke ve Medine'nin emiri olarak atanmıştı, tayin edilmişti. Ama o ben kral olacağım, ben Arapların kralı olacağım deyip İngilizlerle işbirliği yapıp Türkleri arkadan, Osmanlı'yı arkadan hançerlediydi. Şerif Hüseyin'in torunu Ürdün Kralı İngilizlerle hancı, binci, ıncı, artık hepsinin suyu vıncır vıncır kaynıyor. Hepsi yetiş ya Türkler diyecekler de Önce diyetini, atalarımıza çektirdiklerini, ecdadımıza yaptıkları hainliğin bedelini ödeyecekler. Ondan sonra bakacağız. Hani şu da var sevgili dostlar. Bu Orta Doğu arenası, Orta Doğu coğrafyası, Türklerin çekildiği her toprakta kan ve gözyaşı bitmiyor. 100 yıldır bitmiyor. Bizim olduğumuz yerde güven ve huzur vardı. Bizler oraları koruyorduk, kolluyorduk, ihya ve inşa ediyorduk. Oraların hamisiydik. Oradaki milletlere adaletle ve nizamla davranıyorduk. Ama Batı'yla işbirliği yapıp, Haçlılarla işbirliği yapıp bizi arkadan hançerleyen Araplar. Hepsi demiyorum ama onların içindeki o aşiretler. Şimdi o coğrafyada maalesef o bize hainlik yapanların çocukları, torunları, torunları. Onların üzerinde eziyetler, zulümler bitmiyor. Kaderi ilahi mi diyeceğiz buna? Yani sizler ey Arap halkı, ey diğer milletler, buraları Türkler adaletle yönetiyordu. Allah'ın emriyle yönetiyordu. Allah'ın dini İslam üzerine yönetiyordu. Ama sizler kral olmak, daha fazla mevki, daha fazla makam hırsıyla Haçlarla işbirliği yaptınız. Avrupa'yla, Batı'yla işbirliği yaptınız ve Türkleri Osmanlı'yı arkadan hançerlediniz. Şimdi bunun gözyaşını, bunun zulmünü onların torunları çekiyor. Evet. Ama bizim gittiğimiz yere huzur geliyor, güven geliyor. Şimdi o milletlerin torunları, çocukları 100 yıl sonra tekrardan bizi çağıracaklar. Bu Ürdün krallığıymış, bilmem Lübnan şusuymuş, bilmem Irak busuymuş, bilmem işte Suriye'de gördük Esad zalimine karşı. Her tarafta bizi çağıracaklar ve dahi çağırıyorlar. Mısır, Ürdün ve diğer diğer coğrafyalarda büyük Türkiye etkisi yakın zamanda ortaya çıkacaktır. Mısır demişken oraya devam edelim. Mısır Başkanı Sisi Amerika'ya gitmeyi reddetti ve Amerika ziyaretini ikinci bir duyuruya kadar tamamen erteledi, askıya aldı. Ürdün Kralı Amerika'ya gittiydi. Peşi sıra Mısır Başkanı Sisi Amerika'ya gidecekti ama dün akşam saatlerinde Mısır'dan yapılan duyuruda Amerika ziyaretinin ertelendiğini, ikinci bir duyuruya kadar ertelendiğini, Trump'ın aldığı kararın, Trump'ın yaptığı açıklamanın, Amerika'nın yaptığı açıklamaların, Gazze ekseninde yaptığı açıklamalar kabul edilebilir değil. Amerika tüm bu planları uygulamaya koymayacak şekilde bizimle oturup uzlaşıya varacaktır. Bizim ortaya koyacağımız projeyi kabul edecektir. Ondan sonra Amerika'ya giderim dedi Sisi. Sisi yeni bir plan hazırlıyor. Gazze'deki Filistinlilerin nasıl durumda olacaklarını, oranın yeniden inşasını, Filistinlilerin, Gazze'de yaşayan Filistinlilerin güvenli şekilde Gazze'de bulunmalarını sağlayacak bir plan üzerinde çalıştığını duyurdu ve bu planı Amerika'ya sunacak. Ama Sisi ben gitmeyeceğim dedi. Yani Sisi pisi dedik ama helal olsun, Sisi dayanıyor. Sisi Trump'ın baskısına dayanıyor. Amerika'nın baskısına dayanıyor. Bakalım ne kadar dayanacak, kaç gün dayanacak? Çünkü Amerika, Trump ekonomik yaptırımla Mısır'ı tehdit ediyor, Sisi'yi tehdit ediyor.
Tüm bunların ışığında Mısır acilen Türkiye ile büyük bir uzlaşı penceresini aralamalı. Mısır acilen Türkiye'nin önderliğinde Suudi Arabistan, Katar, Mısır, çevre ülkelerle oluşacak çok büyük bir konsorsiyum hayata geçirilecek yönde planlamalar başlamalı ve Amerika'ya karşı ortak bir duruş sergilemeli Arap ülkeleri Türkiye ile beraber. Çünkü bu adımı atmazlarsa ne Mısır kalacak ortada, ne Ürdün kalacak, ne diğer taraflar Lübnan falan kalacak. Hepsi Amerikan canavarı tarafından parça pincik edilmek için düğmeye basılacak. Şimdi Mısır bunu biliyor. Mısır bunu bildiğinden dolayı Türkiye'ye daha da yakınlaşacaktır. Yakın bir zamanda Mısır'dan Türkiye'ye heyetler gelecek. Zaten Dışişleri Bakanı gelmişti. Geçtiğimiz günlerde hatırlayın. Hakan Fidan'ı ziyaret ettiydi Mısır Dışişleri Bakanı acil olarak Gazze konusunda. Heyetler geniş ölçekli zirveler, toplantılar yapılıyor. Kapalı kapılar ardında Mısır heyeti, Türkiye heyeti, Arap ülkeleri heyeti, Suud heyeti görüşmeler sürdürülüyor Gazze planında. Yakın bir zamanda Türkiye çok büyük bir duyuruyu yapacaktır. Çünkü Gazze demek, Türkiye demek, Filistin demek, Türkiye demek, Mısır demek, Türkiye demek, Ürdün demek, Türkiye demek, Lübnan demek, Türkiye demek, Suriye demek, Türkiye demek. Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışında başlar. Oraların işgali, oraların parçalanması, oraların darmaduman edilmesi demek, hedeflerinin Türkiye'ye daha hızlı şekilde gelmeleri demek. Bunu engelleyecek çalışmalar kadim Türk Devlet Halkı tarafından sürdürülüyor. Diğer taraftan İsrail'den son dakika bir açıklaması. Netanyahu, Şeytanyahu yaptığı açıklamada eğer Hamas cumartesi öğlene kadar rehinelerimizin hepsini serbest bırakmazsa ateşkes sona erecektir diye duyuru yaptı. İsrail ordusu tüm yedekleri tekrardan askere çağırdı. Yedek askerler İsrail ordusu tarafından Gazze etrafında konuşlandırılıyor. Yoğun çatışmalar İsrail tarafından Gazze'de Hamas'a karşı tekrardan başlayacaktır tehdidini savurdu. Netanyahu Trump'la yapılan görüşmenin ardından işte şeytanlar tekrardan zincirlerini koparıyor. Cumartesi günü 3 gün sonra bakalım durum ne olacak? Hamas tüm tehditlere rağmen rehineleri serbest bırakmayacak mı? Yoksa arka planda sürdürülen diplomasi başarıya ulaşıp Türkiye, Mısır, Ürdün, Suriye, Suudi Arabistan özellikle Katar ekseninde yapılan bir çalışmayla beraber ortaya konacak bir çözüm önerisiyle beraber bu saldırı girişimi durdurulacak mı? Kışın bu sert günlerinde Filistinler, masumlar ve mazlumlar yine şeytanların zalimliğine inşallah maruz kalmazlar. Bakalım ne olacak? Türkiye'nin Gazze adımları, Arap diyarının Gazze adımları ve Orta Doğu arenasında Türkiye'nin atacağı adımlar neler oluyor? Anlatmaya devam ediyorum.
İsrail Haaretz gazetesi yazılan haber aynen böyle. İmkansız, anlaşılmaz, yasa dışı. Trump Netanyahu'yu tuzağa düşürüyor ve Gazze için Amerika'nın ele geçirme planıyla kaos yaratıyor dedi İsrail basını. Şimdi manşet burada. İsrail basını böyle söylüyor. Peki bu durum gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? İsrail basının dediği gibi Trump Netanyahu'yu tuzağa mı düşürüyor? Ben demiyorum, Ziyon basını söylüyor. İsrail Haaretz gazetesi aynen bunu diyor. Trump'ın 2 milyon Filistinlinin yer değiştirmesini içeren Gazze şeridi planı ne mantıklı ne de uygulanabilir. Tüm ülkelerin öfkesini bizim üzerimize, İsraillerin üzerine artıracaktır. Yani Müslüman Hristiyan fark etmez, tüm ülkelerin nefreti bizim üzerimizde olacaktır. Bu Trump'ın Netanyahu'ya kurduğu bir tuzaktır diyor İsrail Haaretz gazetesi. Haydi inşallah. Peki bundan sonra ne olacaktır? Yani hani düşünüyoruz, hep beraber söyleyelim. Ne diyecek Trump? Aha da bu şeytan Yahu'ya, Netanyahu'ya, ya Netanyahu Bibi çok uğraştık. Elimizden gelen her şeyi yaptık Amerika olarak. Ben yönetimimle, işte Dışişleri Bakanımla, Savunma Bakanımla elimden gelen her şeyi yaptım. Ama olmuyor. Dünya ülkeleri buna karşı çıktı. Gazze'nin boşaltılmasını uygulayamıyorum. Kusura kalma. Ama Trump, Amerika Netanyahu'ya bunu söyleyene kadar Allah göstermesin ama Gazze'de yeni bir çatışma süreci, yeni bir saldırı süreci başlayabilir. Allah göstermesin diyelim. Fakat Trump inşallah şeytan Yahu'ya böyle bir plan kuruyordur. Yani Allah zalimi zalime kırdırıyordur. İnşallah bu süreç yaşanır. Hani Trump'ın kulağının dibinden geçen kurşun arka planda buna karşı öfke ve kinini daha da arttırmıştır. Büyük bir bannik atacak mı Trump Netanyahu'ya? Atar diye ümit ediyoruz. Zalimlerin planı varsa plan kuranların en hayırlısı Allah'tır Celle Celaluhu. Ve tam da bu pencereyle Türkiye, Suudi Arabistan görüşme. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'yla görüşme gerçekleştirdi. Konu tabii ki Gazze. Trump'ın tehditleri, Amerika'nın tehditleri, Amerika'nın Gazze'yi ilhak etme planları ve buna karşı alınacak olan önlemler. Türkiye, Arap ülkeleriyle beraber İslam İşbirliği Örgütü çerçevesinde İslam ülkeleri nasıl bir adım atacaktır? Bunun karar mekanizması, bunun zemini oluşturuluyor. Kapalı kapılar ardında Türkiye harıl harıl çalışıyor. Reis harıl harıl çalışıyor. Hakan Fidan harıl harıl çalışıyor. İbrahim Kalın harıl harıl çalışıyor ve adını saydığımız saymadığımız tüm heyet harıl harıl çalışıyor. Sayın Devlet Bahçeli her türlü desteği veriyor. Bu arada da Sayın Devlet Bahçeli'ye Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Türkiye bölgede yeni bir ateşin yükselmemesi için her türlü zemini oluşturuyor, her türlü adımı atıyor.
Türkiye her türlü planı yapıyor ve adım atıyor dedik. Dışişleri Bakanlığı'ndan önemli bir açıklama. Gazze noktasında. Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz yaptığı açıklamada Trump'ın Gazze'yi işgal etme, işgal ihtimaline karşı, ilhak etme ihtimaline karşı Türkiye hazırlıklarını son sürat sürdürüyor. Evet. Yani burada durum şu olacaktır. Türkiye'nin önderliğinde işte dediğim gibi Mısır, Suudi Arabistan, Katar, İspanya, İtalya ve hatta Fransa, tüm bu ülkelerle beraber, yani Müslüman, Hristiyan fark etmez, tüm bu ülkelerle beraber bir konsorsiyum oluşturup Gazze'yi koruma alma çerçevesi hazırlanmalı ve hatta ki bir barış gücü misyonu Gazze'ye acilen gönderilmeli. Türkiye bu zemini hazırlamalı, oluşturmalı. Bakalım inşallah tüm bunlar ortaya çıkacaktır. İlerleyen süreçte ne olacak net bir şekilde göreceğiz. Sayın Erdoğan Malezya, Endonezya, Pakistan ziyaretlerinde ve orada ikili işbirliği antlaşmalar, birçok antlaşmalara, askeri eğitim, sağlık, ticari hepsi imza atılıyor. Ama esas zeminde ne hazırlanıyor? Türk İslam çerçevesinin, Türk İslam Birliği zemini çok daha güçlü oluşturuluyor ve bir Türk İslam Ordu konsepti. Evet, ortak bir ordu vizyonu inşallah hayata geçecektir. Malezya, Endonezya, Pakistan tamamen Türkiye'nin yanında. Türk devlet haklı, her türlü planlama son sürat devam ediyor. Biz görüyoruz, görmüyoruz ama devlet her daim planını yapar, hazırlığını yapar. Tam da Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı bu açıklamanın ardından Savunma Bakanlığı bir video paylaştı. Gökyüzünden ineriz, zaferi yeryüzüne taşırız mesajıyla. Evet, SAS, SAT komandoları çok özel eğitimlerden o anlar. Gece operasyonu, bir gece ansızın her tarafta ama her tarafta bizi görebilirsiniz. Bu an manidar, bu an önemli. Bu paylaşım çok çok önemli. Yani içinden geçtiğimiz kritik süreçte bu paylaşımla beraber dünyaya her türlü mesaj veriliyor. Nasıl ki bu coğrafyanın hamisi biziz, yine yeniden çok daha büyük oranda biz oluyoruz ve bizi her tarafta kahraman Daim Muzaffer Türk ordusunu her tarafta karşınızda görebilirsiniz. Ey zalimler diyor Türk Silahlı Kuvvetleri. Elhamdülillah. Hazırız, daim hazır. Siz hepiniz, biz Türk. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah. Hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.